Herkese mutlu pazarlar değerli dostlarım. Pazar günleri imkan bulursam insan psikolojisi ile yatırımı harmanladı-, harmanladığım videolar çekmeye çalışacağımı söylemiştim. Bugün de bu amaçla sizler için biraz psikoloji, biraz yatırım çalıştım ve, e, izlemiş olduğunuz <laughs> video ortaya çıktı. Şimdi hepimizin, e, hayatta yaşadığı bazı kayıplar var, değil mi? Çeşitli kayıplar ya-, yaşıyoruz. Maddi kayıplar, manevi kayıplar. Tabii ben bu videoda maddi kayıplar üzerinde duracağım. Üzüntü duyuyoruz yaşadığımız maddi kayıplar için. Ee, hani kaybettiğimiz paralar için tabii ki üzülmemiz gayet normal. Hani üzülmüyorsak asıl tuhaflık oradadır. Şimdi para nasıl kaybolur? Ya para, e, doğrudan kaybedebilirsin. Yani cüzdanını düşürürsün. Bir yerde parayı unutursun. E, ya da çaldırırsın parayı. Dolandırılırsın. Böyle bir kayıp olabilir. Kumarda kayıplar yaşayabilirsin ki genelde kumarda yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuz kayıp yaşanır. O yüzde sıfır nokta sıfır bir de o kumarı oynatan kazanıyor. Onu söylüyorum yani. Ee, ya da ne olabilir? İşte bir ürün alırsın. Ürün bozuk çıkar, hatalı çıkar. Değiştiremezsin. O şekilde bir kayıp olabilir. Aslında bu da biraz, e, dolandırılmaya giriyor. E, veya bize gelecek olursak yatırım yapıp para kaybediyorsunuz. Bu da hem benim başıma da gelmiştir, sizin başınıza da gelmiştir. Her yatırımcı mutlaka para kaybetmiştir. Yani ben hayatım boyunca hiç para kaybetmedim diyen bir yatırımcı yalan söylüyordur. Zaten bu işte para kaybedilerek öğreniliyor. Kaybede kaybede en sonunda <laughs> kazanmayı öğreniyoruz. Hani derler ya, dayak yiye yiye dayak atmayı öğrendim derler. Peki hayatın olağan akışında gayet normal olan yatırım kayıpları olması durumunda ne yapmamız gerekiyor? Değerli dostlarım, böyle bir durumda bunu ben hayat tecrübem olarak burada sizlerle paylaşıyorum. Yaşadığımız kaybı unutmamız gerekiyor. Yani o yaşadığın kaybı aynı parayı kaybetmişsin gibi unutup geçeceksin. on bin liram vardı, Bitcoin aldım. yüzde elli düştü. beş bin lira zarardayım. Ha, bunu nasıl düşüneceksin? Ya cebimde on bin lira koymuştum geçen, yolda gidiyordum, düşmüş, kaybolmuş. beş bin lirasını kaybetmişim. Ama böyle yapmaz da bu sefer sen bu parayı ben başka bir yerden telafi edeceğim diye hırs yaparsan, acele edersen, işte beş bin lira kaybettin Bitcoin'de. Kalan beş bin lirayla gittin hisse aldın. Yarısını da orada <laughs> kaybettin. Gittin ondan sonra başka bir şey aldın. Kalan yarıyı da orada kaybettin.
Böyle hırs yaparsan ya bunun sonu yoktur. Ee, sonuna ulaşamazsın. En sonu şudur. Tümden <laughs> paranın hepsi gider. Yani kay-, kaybet, kaybını olduğu gibi kabul edeceksin. Dediğim gibi beş bin liram vardı. Gidiyordum otobüste düşürmüşüm ya da biri cepçi çalmış paramı. <laughs> İstanbul'da yaşayanlar var mı? Vardır herhalde. Öyle harem Gebze dolmuşları vardır. Orada çok cepçi olur, dikkat edin. Ben çok gördüm çünkü. Tabii bu kayıpların e, maddi olduğu kadar aslında manevi de bir anlamı var. Ben aynı zamanda bir sembol uzmanı olduğum için, yani semboller e, konusunda da bayağı bir bilgi sahibiyim. Yani yaşadığın kayıp aslında şu: Allah senden o parayı bir şekilde alıyor. Ha ben Allah'a inanmıyorum diyorsan da evren senden o parayı bir şekilde <laughs> alıyor. Ve o para senden çıkacaktı. Yani ne yaparsan yap aslında sonuç değişmeyecekti. O kaybı yaşayacaktın, yaşaman gerekiyordu ve yaşadın. Demek ki belki beş sene önce, on beş sene önce bir işler yaptın, bir alevere dalavere çevirdin ki şimdi cezasını çekiyorsun. Yani olay aslında sembol anlamında bakacak olursak aslında olay buna gidiyor. O yüzden kayıp yaşıyorsanız olduğu gibi kabul edin. Olan olmuş. Ha, tabii şey, dolandırıldıysan falan avukat tut, dava aç, bunları yap tabii ki. Yani elini armut toplamasın. Hani parayı düşürdüysen düşürdüğün yerlere bak, millete danış. Ya işte ben buradan geçmiştim. Burada bir şey oldu. İşte kafede oturuyordum, param kayboldu. Tabii bu araştırmalarını yap. Onlar ayrı konu. Ama bunları yapmana rağmen bu kaybı yaşıyorsan da artık kabul etmekten <laughs> başka bir çözüm yok. Yoksa bunu kabul etmezsen daha çok yani kafayı sıyırırsın, öyle söyleyeyim. Hele bir de meblağ büyükse iyice işin içinden çıkamazsın. Şimdi ikinci anlatacağım konu, yatırım yaparken nasıl başarılı oluruz? Bu konuyu anlatırken önce biraz insan beyninden bahsetmek istiyorum. İnsan beyninin iki yönü var. Biri duygusal taraf, bu kadınlarda daha güçlüdür. Bir de rasyonel taraf, yani mantıksal taraf, bu da erkeklerde daha güçlüdür. Ama kadınların da mantık çalışır, erkeklerde duygusallık çalışır. Hani tamamen bu cins böyledir, o cins öyledir demiyorum. Birazcık daha e, şey yüzde oranı değişir. İnsan beyninde erkek ve kadına göre duygusallık seviyesi ile rasyonellik seviyesi insan hem kadında hem erkekte değişkenlik gösterir. Tabii bazı kadınlar var, mantıkları bayağı ağır basan kadınlar da var. Öyle erkekler var ki duygusal yönleri işte daha ağır basıyor. Bir de bu e, gün içerisindeki güneşin konumuna göre de bizi etkiliyor. Örneğin güneş battıktan sonra akşam vakitlerinden bu geceye doğru olan süreçte İnsan, erkek olsun kadın olsun, duygusal olarak düşünmeye ağırlık verir. Sabah uyanınca ise erkek olsun kadın olsun mantıksal yön ağır basar. Ta ki bu akşam vakitlerine kadar insanda mantıksal yön ağır basıyor ama akşamdan sonra geceye kadar ve geceden sonra gecenin ilerleyen saatlerinde duygusallık ağır basıyor. Şimdi ben bunu niye söyledim? Biz yatırımcı olarak e, mantıklı hareket etmek zorundayız. Ama mesela, mesela benim yazar kimliğim var. Ben daha ziyade kitaplarımı akşam vakitlerinde yazdım. Çünkü e, o zamanlar daha çok ilham geliyordu. Ama yatırım yapacaksam gündüz vakitlerini tercih ediyorum. Hatta akşam yatarken yanıma işte kalem, kağıt koyuyordum ki gece aniden uyanırsam aklıma bir şey gelirse hemen not alıyordum. Yoksa <laughs> sabaha unutuyordum yazacağım o hikayeyi, o cümleyi ya da bazen bir cümle bile çok önemli oluyor hikaye yazarken. O yüzden ben diyorum yani herhangi bir bireyin gece on ikiden sonra ayakta kalması sakıncalıdır. Ha, zorunlu haller vardır. O ayrı. Hastanede nöbetçisindir, askersindir, polissindir. Onlar ayrı. Ama keyfi olarak gece on ikide en geç kafayı yatağa, yastığa koyun. Uyuyamıyorsanız da orada kalın. Hani bir gün uyuyamazsın, iki gün uyuyamazsın. Zaten senin bünyen alışır daha sonra o şekilde uyumaya. Gece on ikiden sonra ayakta kalmanın hiçbir faydası yoktur. Ders çalışmanın da faydası yoktur o saatten sonra. O saatten sonra yatırım yapmanın da bir faydası yoktur. Zaten piyasa bizde akşam altı gibi kapanıyor ama bu Bitcoin piyasası ile Amerikan borsası açık. Özellikle Bitcoin piyasasına yatırım yapanlar ve Amerikan borsasına yatırım yapanlar da işlemlerini çok geç vakitlerinde, vakitlere bırakmasınlar. Hata yapma riskleri artıyor. İşte bu e, bilinçaltı falan <laughs> temizleyicileri gibi adamlar var ya, ne diyorlar işte tam uyuyacağın zaman diyor şöyle yap diyor, böyle yap diyor. Çünkü niye tam uyuyacağın zaman söylüyor bunu yapmanı? O zaman dışarıdan gelen telkinlere beyin çok açık. Duygusal yön ağır bastığı için yani insan kendini o vakitlerde daha iyi kandırabiliyor. O yüzden diyorlar siz o daha ziyade o vakitlerde bilinçaltına mesaj gönderin falan. Neyse, çok psikolojinin içine girdim biraz. <laughs> Biraz para konuşalım. Ee, güncel olarak şey var. En son bu Mike Tyson, Jake Paul e, boks karşılaşması vardı. O dikkatimi çekti. Orada hani maçtan ziyade siz adamların yediği fitiye bakın. Kazandıkları paraya bakın. Jake Paul kırk milyon dolar, Mike Tyson yirmi milyon dolar kazanmış ama o Mike Tyson'ın kendi kişisel sponsorluklarının falan için içerisine katınca yüz on milyon dolar para kazandığı söyleniyor. Yani bir gecede yüz on milyon dolar. Ben yüz on sene yaşasam <laughs> o kadar para kazanamam. Belki bin yüz sene yaşasam on katı yine kazanamam. İşte bazıları böyle, yani senin bin senede kazanamayacağın parayı bir gecede kazanıyorlar. Yani bunu kabul edeceğiz. Ne yapalım? Hayat <laughs> böyle yani. Biz kendimize bakacağız. Kendi hayatımızı düzeltmeye çalışacağız. Hayatınızı düzeltmek de zaten sizin elinizde. Yani hiç kimseyi suçlamayın. Bugün e, elinde imkan varken ne yatırım yaptın ne tasarruf yaptın. Aradan geçti on sene. Bu sefer sen işte başkalarını suçluyorsun. Şöyle olsaydı böyle olurdu. on sene önce aklın neredeydi? Yani o yüzden başkalarını suçlamaktan ziyade bir an evvel tasarrufa, yatırıma başlayın. Yaşınızın kaç olduğu çok da önemli değil. kırk yaşında, elli yaşında, hatta altmış yaşında bile bu iş yapılabilir. Umarım video faydalı olmuştur. Görüşlerime katılmayan varsa yoruma yazabilir. Saygı çerçevesinde onlara da cevap vermeye çalışacağım. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Tekrardan görüşmek dileğiyle hoşça kalın ve hepinize bol kazançlar diliyorum.